Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine aynı bir Minecraft videosuyla birlikte beraberiz. Bu pislik lan kurtulamadım. Hilelerde sinir oldum artık oynayayım. Yeter ya arkadaşlar ya. Abone olursanız yeni sürüm yükleyeceğim ama vallahi abone olsanız. Arkadaşlar bir de abone olup like atmayı unutmayın. Söyleyemedim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza lütfen abone olun. Bak, tek istediğim bak, abone olun, like atın. Abone olup like atın. Bir tane arkadaşım var, hep bana geliyor dalga geçiyor. Aynı yaşta yani gelip hep bana dalga geçiyor. Yani bir tane bayağı güzel bir hesabı var. Dalga geçiyor arkadaşlar. Onu geçmek için lütfen bana bir abone olun. Lütfen. Lütfen abone olun ve like atın. Gösterin gücünüzü. Pro Gamer gücü. Hadi Pro Gamer gücü, gösterin gücünüzü. Arkadaşlar Scary Teacher'ı şimdi yükledim. Yarın video çekeceğim Scary Teacher ile Granny. Belki Granny ile ilk Granny'yi çekerim arkadaşlar. Öylesine oynayacağım işte. Haberiniz olsun. Videomuza like atın o Granny videosuna. Arkadaşlar like atın. Yani abone olun, like atın. Şey yapacağım. Ya futbol yükleyeceğim. 2 GB. Lütfen. İlk defa 3 kişi var yanımda. Sarı hile olurdu. Olmadı bu sefer. Diyeceğim de sarı yok. Turuncu biz varız. Arkadaşlar yine salladım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bak. Şimdi buradan geleceğim. Bak arkadaşlar. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yeter. Şimdi pembeye gidelim. Hemen pembe. Hemen. Pembe, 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 pembe. Pembe, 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 pembe. Pembe de bize gelmeye çalışıyor. Arkadaşlar pembe ortayı almış. Ne yapacağız arkadaşlar? Pro Gamer gücünü yapacağız. Yani Pro Gamer gücü. İzleyin şimdi. Bu izleyicilerim için. Arkadaşlar izleyin. Sizin için. Bak, abone olun, like atın, bu sizin için.
Gördün mü? Arkadaşlar öldüremedim. Hakkınızı helal edin. Ama bir tanesini attım bak. Bir tanesini attım. Sonra orada yine 20 yap, 24 yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar. O bizimkiler oyundan çıktı arkadaşlar. Gördünüz mü? Korkudan çıktılar ha. Allah Allah Allah. Oğlum elmas kılıç var arkadaşlar. Pis köpek. Biraz da ben alayım. O kadar cimri olma. Arkadaşlar bir tane yani adamlar daha kasılırken ben kasılamıyorum ya. Oynayamıyorum bildiğim bak. Strese girdim ha. Bıraksana oğlum lan, sen mal mısın çocuk? Hemen yine arkadaşlar bak buradan bunu aldık ya. Hemen çıkacağız. Blok. Buradan böyle. Alabildiğiniz kadar cam alın. Cam daha iyidir. Arkadaşlar blok yani ona göre daha fazla bu şey harcıyor. Şimdi ben blok almıyorum. Şimdi izleyin. Aferin, altın getir. Arkadaşlar. Yaşıyorum. Susun. Yaşayan. Lan sen. Arkadaşlar öldürdü. Yakaladı ya. Arkadaşlar öldürdüm, o da beni öldürdü. Ben ne yaptım? Şurada yazar bak arkadaşlar, şurada yazıyor. Arkadaşlar bak burada 4 tane var. Değil mi? Yani arkadaşlar bak. Hop dediğim gibi burada alabildiğiniz kadar bundan alacaksınız. Geriye 2 tane kaldı. Onları boş verin bak şimdi. Hemen gidip kılıç alacağım kendime.
Geriye kalan bir tane. 4 tane varsa 3 tane. Bir tane daha lazım. Ay 2 tane daha lazım pardon. 1. Yine geldi 6 şeyi aldı. Demiri. 3. Ay 4. Pardon. Bak 5. 5. Şimdi arkadaşlar bakın böyle ilerliyor. Öldürürüm. Ay! Gördünüz arkadaşlar yine beni öldürecek. Hemen arkadaşlar kılıcımıza ench basalım pardon. Burada enchanting var. Bir basalım. Bir kısaca kılıca bastım. Kılıcın önemli olan kılıç. Konuşamadım. Sen kimsin? Ben ona göre daha fazla hasar bulunuyorum. Sizin için. Arkadaşlar vallahi öldürürüm. Arkadaşlar gördünüz mü? 15 tane altına bilmem 20 tane bir sürü şeyler var arkadaşlar bu adamın. Arkadaşlar enç. Yetmedi sete. Keskinlik 3 arkadaşlar. Keskinlik 3. Bir de şey yapsam. Bir altın daha. Elmas kılıcım. 3 tane bundan.
Sen anladın. O vursun arkadaşlar, vursun. Arkadaşlar o onun son günleri olacak arkadaşlar. Gördünüz mü? Delireceğim. Yemin ederim bugün delireceğim. Bak. 2 saat öyle yaptım. Eşek gibi şurada düştüm. Küt. Abi demirleri aldı. Altın demir. Aha, vuramadım. Ana! Arkadaş keskinlik bir kaldı. Bunu da ölürsem var malım ha. Dur bir dakika. Şey alabilirim. Ayıbına çekilsene. Arkadaşlar bu sizin için. Bak yemin ederim. Yani bu numara daha fazla hasar atıyor. Mesela bak. Mesela bakın. Öldüm. Bitti her şey. Arkadaşlar hücum. Allah ne dediyse. Allah ne dediyse arkadaşlar. Allah ne dediyse. Allah'ın izniyle. Ben sana vuruyorum adama. Adama vuruyorum ben sana. Arkadaşlar ben... Şimdi yatağı kim kırdı? Kim kırdı? Yapma. Oha arkadaşlar. Ne yaptı lan o? Oha arkadaşlar şu video çok uzamış. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok, çok, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar konuşamadım yer oldu. Bu bir dalmışım bazenlere. Yine söylüyorum. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün çok iyi geçti. Hile yoktu Allah'tan. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Scary Teacher Granny videosu atacağım. Gelin videoya bakın. Görüşürüz. Bay bay.